Vlad and Niki.
Bugün Noel. O, a, o, a, o. Uyan, uyan anne, uyan. Bugün Noel. Noel mi? Noel. Ah evet, Noel'i severim. Ah, hazırım. Taram. Tararara. Bir Noel ağacına ihtiyacımız var. Tamam. Merhaba, bir Noel ağacına ihtiyacımız var. Teşekkürler. Ah, hadi gidelim. Pembe rengi severim. Mavi rengi severim.
Okay.
O benim pembe ağacım. Tada! Oh! Zencefilli ev yapalım. Evet. <gasps> Hı hı. Oh, vay canına.
Oh. Aha, sana yardım edeceğim anne.
Tamam, hadi kurabiye yapalım.
Evet.
Tamam.
Güzel. Mükemmel. Oh evet. Yuhuu.
Bir.
Ve iki.
Tamam. Ah. Ah.
Oh evet.
Hadi süsleyelim.
Mükemmel.
Aferin Niki. Çak bir beşlik. Tamam.
Lezzetli.
Hı hı.
Tadam! Biz hazırız. Oh! Merhaba. Tadam!